Beşiktaş transfer haberleri son dakika, Gedson Fernandes'e rekor teklif. Serdal Adalı'dan açıklama. Son dakika haberi, ara transfer döneminde Keny Arroyo ve Elan Ricardo transferini gerçekleştiren Beşiktaş Onana, Cher Ndoye ve Al Musrati ile yollarını ayırdı. Öte yandan Rus ekibi Spartak Moskova Gedson Fernandes için kesenin ağzını açtı. Son dakika haberleri, Süper Lig'de ara transfer dönemi sona erdi. Ancak Rusya'da devam ediyor. Rus ekibi Spartak Moskova Beşiktaş'ta Gedson Fernandes için 25 milyon euroluk teklif yaptı. Fernandes'in bonservisinin yarısı Benfica'da bulunuyor. Serdal Adalı'dan açıklama geldi. Ara transfer dönemi devam. Rusya'da Spartak Moskova'nın Beşiktaş'a Gedson Fernandes için peşin 25 milyon euro teklif yaptığı öne sürüldü. Serdal Adalı'nın bu teklife cevap vermediği ve Benfica'nın %50 payından daha düşük bir pay almasını isteyebileceği ifade edildi. Beşiktaş'ta Başkan Serdal Adalı, Gedson Fernandes'i satmayacağız. Sözleşmesini uzatmak istiyoruz. Bonservisinin tamamı için Benfica ile görüşüyoruz, ifadelerini kullanmıştı. Portekizli oyuncu, bu sezon tüm kulvarlarda siyah beyazlı formayla 33 maça çıktı ve 2783 dakika sahada kaldı. 26 yaşındaki yıldız isim, sahada kaldığı dakikalar içerisinde 8 gol 2 asistlik performans sergilemeyi başardı. Gedson Fernandes'in Beşiktaş ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2027'de sona erecek. 26 yaşındaki yıldızın Transfermarkt'a göre güncel piyasa değeri 17 milyon euro.